Holstein ineklerinin ölümü hakkında ne biliyorsunuz? Anadolu kırmızısı ineklerinin ürettiği 4 kilo yerine her birinin 20 kilo süt üreteceğini sandılar. Onu ülkesinden getirdiler ve ölene kadar onu harcadılar. Hollanda Holstein inekleri hakkında ne biliyorsunuz? Atatürk Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Kenan Barik bunu yanlış yürütülen tarım ve hayvancılık politikalarının alanındaki feci hataların bir örneği olarak değerlendirdi. Türkiye'nin son 20 yılda 3 milyon hektarlık arazinin ekiminden 6 milyar lira olarak tahmin edilen bir kayıpla vazgeçtiğini belirtti. Sonra inek anlaşması bu kayıpları taçlandırmak için geldi. Uyum sağlamadı ve ona bakacak birini bulamayınca öldü. Holstein ineği günde yaklaşık %3,75 yağ içeriğiyle 30 kilogramı aşabilen süt üretiminde dünyanın en iyisi olarak sayılır. Kahverengi İsviçre inekleri ya da Jersey ineği gibi diğer ırklarda olduğundan daha düşük bir yüzdedir. 2017 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yetkilerinin genişletilmesine ilişkin referandum sırasında iki ülke arasında yaşanan diplomatik krizin ardından yetkililer Hollanda'dan gelen 40 Holstein ineği iade etti.